Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Helsinki Havalimanı'ndayız şu an.
Merhabalar.
Mümkün olduğu kadar sizi bilgilendirmeye çalışıyoruz. Yaklaşık buraya geldikten sonra başımızdan önemli bir olay daha geçti. Onu anlatmak istiyorum. O da bize çok yardım etti. <laughs> Çok uğraştık çünkü. Şöyle anlatayım. İlk biz buraya bir defa Finlandiya'ya evcil hayvanını getirmek isteyenlere bu videomuz. Çok büyük problemler yaşadık. Biz evraklarımızı Türkiye'de hazırlattık. İşte kuduz distrastasyon, dış parazit, iç parazit, işte bu dış iç parazitin Avrupa onaylı olması zaten Bravecto'ydu bizimki. Neyse uçağa atladık geldik 27 Mayıs'ta havalimanına indik. Bize önceden söylediler işte buradaki tanıdıklarımız videolarda. İşte girdikten sonra havalimanından köpeğinizle paldır küldür çıkmayın, çok büyük sorun olur. Mutlaka gümrüğe uğrayın dediler.
Çıkışta hemen sağ tarafta gümrüğü görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Neyse. Hemen çıkışta custom yazıyor işte. İsmi de Tulli.
Tulli.
Bunlar bu Finlandiya'daki ismi Tulli. Uğradık Tulli'ye. İşte orada gümrük memurları var bizdeki gibi. Belgeleri verdik. Bizim belgelerimizden bir tanesinde kuduz aşısının tarihini yanlış yazmışlar. Ne oldu biliyor musunuz? Köpeğimize el koydular. Gümrüğe aldılar. Biz bu köpeği dediler dışarı veremeyiz. Ama dedik bu köpeğin, biz anlatıyoruz tabii derdimizi. Bizim köpeğimiz bizle yaşıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Türk Hava Yolları'ndan çıkarken uçak şirketi bunu kontrol etti. Hiçbir sorun yok. Bize hiçbir şey söylemediler. Bir de biz bu köpeği 5 kilogram paddle bu. Yolcu beraberinde getirdik. Yani alt katta değil. Yolcu beraberinde geldi. Bir sıkıntı yok dedik değil mi? Yok. Biz bunu dediler çıkartamayız. Biz burada bunu misafir edeceğiz. Günlüğüne 177 euro ödedik. Bir de şöyle bir şey söylediler. Üstünü basarak burayı çok iyi dinleyin. Köpeği dediler 72 saat 3 gün burada tutabiliyoruz. 3 gün içinde işlemlerinizi hallettiniz, halletmediniz. Halledip Türkiye'ye göndermezseniz direkt uyutuyoruz dediler.
Uyutuyoruz.
Biz de bir panikledik. Gerçekten böyle mi? Soruyoruz, herkese soruyoruz. Kimsenin hiçbir şey bildiği yok burada. Gerçekten uyutuyorlarmış. Öyle yaptık, böyle yaptık. Buradaki arkadaşlar çok üzüldüler tabii bizim durumumuza. Ama ellerinde bir şey yok. Burada kural neyse o. Polislerle işte buradaki gümrük polisleri yardımcı oldular. Hostesler hiç yardımcı olmadı. Neyse biz bunun üzerine ne yaptık ilk önce? Uçak bileti aldık. Hemen bana. Hemen götüreyim Türkiye'yi anneme babama bırakayım. En azından dedik hayvanımızı Hayatı kurtulsun.
Evet. İlk birinci önceliğimiz zaten hayatını kurtarmaktı. Çünkü 3 gün gibi kısa bir süre içinde bu tür evrakları halletmeye çalışıyorsunuz. Malum Türkiye'deki prosedürleri bir düşünün. Bir de buradaki prosedürleri düşünün. Buradaki prosedürler Türkiye'nin 3 katı. Çünkü burada şöyle bir kelime yok arkadaşlar. Hallederiz. Burada öyle bir şey yok.
Yok. Yok.
Burada kurallar var.
Ama tabii söz konusu olan şey bizim köpeğimizin aile üyesi yani sonuçta bu.
Kurallara uyuyorsan yapıyorsun.
Hayatı yani, adamlar direkt uyutacaklar. Neyse hemen uçak bileti aldık bir firmadan. Onu söylemeyeyim o firmayı. Çünkü hala şikayet aşamasında, söylemek istemiyorum. Hemen bilet aldık. Yaklaşık 16 bin lira gidiş dönüş. Ben gidiyorum. Hemen köpeği bırakıyorum. Ertesi gün sabah geri dönüyorum. 4 saat önceden, ertesi gün 4 saat önceden o hava yolu için buraya geldik. Gümrükten köpeği çıkartmak için uğraşırken 2-2,5 saat gitti. Koştur koştur o firmaya gittik. Ne dediler biliyor musun? Biliyor musunuz?
Araya bir girmek istiyorum.
Gir.
Lütfen sözünü unutma.
Yok yok.
O firmaya gittiler. O firmaya önce dediler ki tamam pasaportunuzu verebilir misiniz? Biraderim gitti pasaportunu verdi. Sonra koştur koştur dediler ki peki hani gümrüğe kadar gitti, gümrük değil kargo tarafına kadar gitti. Kargo tarafı dedi ki bir arayayım tekrar buraya dedi. Kimliğiniz dedi. Dediler ki kimlik yukarıda kaldı. Şey aldı, neydi? Hostes, host yani yer hostesi aldı.
Hostesler benim pasaportumu aldılar.
Dedi ki böyle bir şey yok. O zaman hemen gidip pasaportu almanız lazım. Pasaportu almaya gittiler. Bu aşamayı lütfen Kaan anlatsın.
Yani bu aşamada yalnız biz koca bir havalimanı içinde uçağın kalkmasına zaten 2-2,5 saat kalmamış bile gümrük görevlileriyle geziyoruz.
Gümrük görevlileriyle geziyoruz.
Gezmiyoruz, koşuyoruz. Gümrük polisleri bizle birlikte koşuyor. Yani anlatamam, bir yandan kızım var, köpeği alamıyoruz. Onun bir korkusu, kızım hüngür hüngür ağlıyor. Neyse 45 dakika kala hepsini hallettik. Uçağın kalkmasına tam 45 dakika var. Yeterli zaman yok dediler. Biz bu köpeği alamayız. Bir günümüz kaldı köpeğin uzatılmasına. Alamadılar. Kavga dövüş, hatta buradaki gümrük polisleri buradaki uçak firmasının görevlileriyle yine kavga dövüş. Hosteslerle buradaki polisler bizimle 3 gündür 2 gündür uğraşan bu polisler hosteslerle kavga ettiler. Niye almıyorsunuz uçağın kalkması? Neyse, çok da uzatmayalım. O firmanın uçak kaçtı. Gitti. Sonra biz şikayetçi olduk. Tabii gidemediğim uçakla da ertesi gün dönemediğim için dönüş biletimiz de gümlede yandı.
Yandı.
Sonra Allah razı olsun. Buradan bir firma bulduk.
Bir dakika, oraya da bir araya gireyim.
Oraya ya girdim.
Türkiye'nin istisnasız en büyük havayolu şirketinden bir arkadaş, iki arkadaş inisiyatif kullanarak bize oradan buraya, buradan oraya telefon trafiğini yaptılar.
Getirdi. İki arkadaş yaptılar.
Kendileri bizim ne kadar zor durumda olduğumuzu anladılar. Bize çok destek oldular. O yüzden şimdi markayı veremiyorum ama anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
İnanılmaz oradan
Bize çok yardımcı oldular. En son burada bir kargo şirketi buldular. Buradaki kargo şirketindeki insanlar, gümrükte çalışan insanlar, herkesin burada köpeği ya da bir hayvanı var. Yani burası hayvansever bir esasında ülke.
ülke.
Herkesin,
Hatta bir tane yok. Her evde iki tane köpek var diyebilirim.
evet, bizim için çok ciddi çaba sarf ettiler. Bu arada burada bir taksici arkadaş vardı. Onun da hakkını verelim. Iraklı bir arkadaş.
Evet.
Bizimle beraber bir kafes, sert sert kafes bulabilmek için 7 tane mağaza gezdi bizimle ve koştu bizimle birlikte.
Kafes. Şimdi mağaza gezdik koşarak. O da niye oldu onu da anlatayım. Şimdi köpeği buradan gümrükten bir günümüz kaldı. Köpeği çıkartmamız lazım. Köpeği çıkartmamız lazım uyutulmasın diye. Ancak benle gidemiyor artık. Bu sefer dedik ki bari ben gitmeyeyim yanında. Direkt kargo edelim. Arkadaşlarımıza ya da bizim ailemize gönderelim dedik. Öyle olunca da bu sefer de box lazım yani köpeğin kargoda gidebilmesi için. Bunu da bize en son aşamada söylediler. Yine uçağın kalkmasına çok az bir zaman vardı. Neyse biz koştur koştur uçak Ali miydi?
1 saat 10 dakika gibi bir süre vardı.
1 saat 10 dakika koştur koştur, burası Türkiye gibi değil. Ayağınızı attığınız her pet shop'ta box yok. Yaklaşık 7 mağaza gezdik.
7 mağaza. Koşarak, gerçekten koşarak.
Sonunda bulduk. Sonunda bulduk. Neyse o arkadaşlarla konuştuk. Box'ı bıraktık. Biraz kısa keselim. Video çok uzun oldu. Neyse o arkadaşlar sağ olsunlar geldiler. Belgelerle birlikte gümrükten buradan köpeği aldılar.
Tämä on turvakuulutus.
Hatta bize sürpriz yaptılar.
Älkää jättäkö matkatavaroitanne ilman valvontaa.
Köpeğimizi ilk defa bize gösterdiler. Köpeğimizi gördük, sevdik.
This is a security announcement.
Ondan sonra biz onları bıraktık.
Please do not leave your luggage unattended.
Uçağın kalkmasına 4-5 saat vardı. Köpeğimizi gezdirdiler.
Det här är ett säkerhetsmeddelande.
Sağ olsunlar o köpeği gezdirirken bize video attılar.
Lämna inte ert bagage obevakat.
Biz giderken yani çok duygulanıyorum. Köpeğimi gönderdim sonuçta. Kızım ağladı, eşim zaten ağlıyordu. İnanın bizle birlikte ağladılar. Ama o kadar üzüldüler. Bize video attılar. İşte uçağa binmeden orada gezdirdiler. Bahçeli bir alan vardı o kargo firmasının.
Videonun sonuna ekleriz de.
Videonun sonunda belki ekleriz, bulabilirsek o videoları da ekleriz. Hallettik, köpeğimizi gönderdik. Bu videoyu da niye çektik? Siz siz olun.
Mutlaka oradaki işlemleri çok düzgün yaptırtırın ve yaptırdıktan sonra mutlaka Finlandiya'daki ya da gideceğiniz Avrupa ülkesindeki bir veterinerle iletişime geçin. Bununla ilgili şirketler varmış. Biz yeni öğrendik. Bununla ilgili şirketlerle iletişime geçin. Evrakları önceden yollayın. Buradaki veteriner onay veriyormuş. O zaman sorgusuz sualsiz giriyorsunuz. Gittiğiniz ülkedeki veteriner onay verirse sorgusuz sualsiz giriyorsunuz.
Bir dipnot, ülkemizde hallederiz diyorlarsa ondan bir adım geride durun, siz inceleyin.
Aynen. Siz inceleyin, kontrol edin. Kontrol ettikten sonra buradaki gideceğiniz ülkedeki, Avrupa ülkesindeki veterinerlere gönderin. Onların imzalı kağıdını alın ki burada hem siz cebinizden fazla para çıksın, hem Allah korusun uyutulma tehlikesi var. Kolay bir şey değil. Çünkü köpek dediğiniz ya da evcil hayvan dediğiniz şey bir nesil bir şekil evlat gibi oluyor. Yani biz bunları yaşadık 3 günde. İnanın 2 gün köpeği gönderene kadar, Bingo'ydu ismi, uyumadık. Öyle söyleyeyim. En son 2 günlük ücret ödemiştik. 2 günlük ücret ödemiştik. Bir fatura daha geldi. 3. günü de tahsil ettiler. 177 euro çarpı 3 hesap edin. Onun haricinde bir de kargo ile Türkiye'ye gönderdik. O da ne kadar tuttu? Ben ödedim ama o kadar kafam dalgın ki artık bunca daha ev arıyoruz, bulamadık.
Totalde
1000 küsür euroyu geçti.
evet.
Türkiye'ye gönderdim, daha geri alamadım. Gittiğimde geri alacağım. Özlüyorum. Yani siz siz olun. Çok dikkat edin. Bu da bilgilendirme amaçlıydı.
Bizi izlemeye, takip etmeyi unutmayın.
Devam edin. İnanın daha başımıza çok şey gelecek. Çok şey paylaşacağız. En ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalışıyoruz. Sorularınız, herhangi bir şey olursa lütfen yazın ama dediğimiz gibi tekrar hatırlatıyorum. Hemen cevap veremiyoruz. Ben de çalışıyorum. Uzaktan Yiğit de çalışıyor. Mümkün olduğunca yardım etmeye çalışırız. Nacizane biz de buranın artık hani tabii ki her şeyini bilmiyoruz. Ama yardım etmeye çalışırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.